Bismillahirrahmanirrahim. Bugün on dört Haziran iki bin yirmi bir. Bu yere Güney Türkistan, Afganistan, e, Juzjan vilayeti Şibirgan şehri oluyor. E, mana bugün e, Dusut Butun Butunsel e, Nefes Akademisi tarafından Ah, Muhammed, Ahmet Allal ve Fatma e, uyu mana şu gün şolar tarafından e, iş tamam oldu. E, Ozalda mana bu bu tamın joyi bir haraba bo'lib yotgan uyda e, mana bu raqam go'zallashtirib buni qurşadik. Allah sizlardan rozi olsun. Men bular tarafından, e, bu ailesi tarafından sizlerden çok teşekkürler ediyorum. İyi ki varsınlar. E, Dayza e, şu tamı mana shular tarafdan size qurshab berdik. E, nima aytilgan gapingiz bor?
Bizler mana qurşap berdiňiz, hoş bolduk. Bizleriň üstümize topur tökülip duran harabate. Köp günlerimiz kynty, kynçylykdy. Kış bolsa mana ýagmyr ötüp, şawurdap düşeklerimizi ýyryp goýýardyk bizler. Ýaz bolsa mana topur tökülip duranty, bihi kynçylykdy. Bizler her kança hoş. Hanaňyz abat, mana kömek edenleňem hanasy abat, bereket tapsyn. Allah ýalkasyn, bihi hoş bolduk bizler.
Xo'p.
Depemiz bas asmana ýetdi bizleriň, bihi hoş bizler.
Salomat, sog' Baxsha nima kamchiligingiz bor?
Bizleriň kemçiligimiz kän, bizler garyp. Bizler bir garyp merdim mana iýjek, içjek, bulaň atasy bolsa işe ýaran ýok, bir karry. Bizler mana günümizi görüp bilemiz ýok. Bizleriň kynçylygymyz ene şul.
Inshaalloh bo'lar. Mana bu aile çocukları bilan bugun bu yerga ko'chib keldilar.
Şunyalı haraba bolup yatan tamdy. Mana şu şekilde güzelleştirip gurşadyk. Mana bu aile şu yere göç geldiler. Ee, sizlerden köpten köp minnetdarlyk görkezýäs. Allah razı olsun. Allah sizlere acrını bersin. Salamat, sağ olunlar.